Arkadaşlar son dönemde çok soru geliyor. Faizler düşüyor, altın çok yükseldi, gümüşten anlamıyorum, hala enflasyon var, peki ben nereye yatırım yapacağım? Arkadaşlar finansal yatırım parmak izi gibidir, kişiye özeldir. Bir bireyin risk algısı ve vadesi o kişinin portföyünün temel belirleyicisidir. Önce bir konuyu netleştirelim. Ben teknik analizci değilim. Yani günlük al-sat yapmıyorum. Benim yaklaşımım şu, temel analiz. Yani sektör seçimi, tema seçimi, uzun vadeli bir perspektifle bakmak. Hedefim çok net. Paramın enflasyona karşı değerini korunması, tabii ki mümkünse enflasyonun üzerinde iyi bir getiri de getirmesi. O yüzden grafik şurayı kırdı yaklaşımıyla değil, önümüzdeki dönemde hangi sektörler güçlenebilir yaklaşımıyla e, hareket ediyorum ve olaya bakıyorum. Bu da temel analizin bir parçası. Sektörleri, temaları ve uzun vadeli dinamikleri izlemek. Aslında Ayşe teyze ve Fatma teyze işi biliyor. Altın günü yapıyor. Ne yapıyor? Altını alıyor, unutuyor, koyuyor yastık altına. Yani mesele çoğu zaman çok bilmek değil, orta ve uzun vadeli bakabilmek, sabırlı olabilmek. Şimdi Türkiye'de para politikası kurumları faizlerin aşamalı düşeceğine dair mesajlar veriyor ve bunu da uyguluyor. İnsanlar şunu düşünmeye başlıyor. Faiz getirisi azalıyor, kar payları azalıyor. Enflasyona karşı paramı nerede koruyacağım? Bu yüzden ilgi borsa ve hisse senedi fonları, tematik sektör fonları, döviz bazlı ürünler ve emtia gibi alanlara kaymaya başlayabilir. Ama kritik bir not düşebiliriz buraya. Faiz düşüşü tek başına yetmez. Enflasyon beklentisi, büyüme, kur dengesi, jeopolitik riskler hepsi beraber çalışır. O yüzden ben faiz düşecek, borsa kesin çıkar gibi bir düz bir cümle kuramam. Sadece alternatif arayışı artar derim böyle bir ortamda. Bu videoda da son dönemde çok konuşulan savunma ve havacılık e, temasının mantığını ele almaya çalışacağım. Neden bu kadar gündemde? Bu bir tabii ki yatırım tavsiyesi değil, sadece düşünme çerçevesi e, sunmak. Dünyada belirsizlik arttığında bazı sektörler daha dayanıklı olabilir ya da daha fazla talep görebilir. Son dönemde Amerika Birleşik Devletleri tarafında Trump yönetimiyle beraber dünya daha gergin algısı ve savunma harcamaları tartışması daha görünür hale geldi. Böyle bir ortamda ülkeler savunma bütçelerini arttırma eğiliminde olmaya başladılar. Savunma ve havacılık şirketlerinde siparişlerini arttırdığını düşünün. Yani satış gelirleri, ciroları artıyor. Bunun görünürlüğü arttı. Bu temayı izleyen hisse veya fonlarda dönem dönem ilgi çekebilir. Ama altını çizeyim, bu bir garanti değil. Kesin yükselir demiyorum. Sadece bu temanın neden gündeme geldiğini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü tema yatırımında kritik olan şey hikayeyi doğru okuyup riskini yönetebilmek. Peki neden fon üzerinden düşünmek daha mantıklı olabilir bireysel savunma hisselerinden ziyade? Çünkü bazı savunma ve havacılık fonları kendi içinde de zaten bir sepet kuruyor. Örneğin E, coğrafi dağılım yapabiliyor. Bir kısmı Avrupa, bir kısmı Amerika, bir kısmı Türkiye'den e, savunma hisseleri koyabiliyor. Bu ne işe yarıyor? Aynı temaya yatırım yaparken tek bir ülkeye yığılmadan daha dengeli ilerleyebiliyorsun. Ayrıca dolar ve euro ekseninde de bir miktar yayılmış oluyorsun. Yani te, hem tema hem coğrafi çeşitlilik bir araya gelmiş oluyor bir fonda. Şimdi yine en çok gelen soruya gelelim. Peki üç ayda ben, bana bu fon yüzde yüz kazandırdı. Ne yapayım, bırakayım mı, satayım mı geri? Bu da bir seçenek şu. Birincisi, açgözlülük yapmadan bu getiri benim için yeter deyip karı realize edebilirsiniz. Diğer seçenek de ben buna kısa vadeli alsat gibi yaklaşmıyorum. Eğer bu tema portföyde yer alacaksa ben daha çok uzun vadeli al ve tut mantığıyla bakar, bakarım. Çünkü temalar bazen bir anda parlayıp sonra uzun süre yatay da gidebilir. O yüzden en önemli şey nedir? Zamanlamadan ziyade doz ve risk yönetimini iyi yapabilmek. E, portföyün tamamını tek temaya yığmak yerine makul oranla ve sabırla taşımak en mantıklısı, farklı farklı ürünlerden de koyarak. Özetle şunu söyleyebilirim. Faizlerin düşüşünün konuşulduğu dönemlerde alternatif arayışı artar ve temel analizle tema seçimi yapmaya da mümkün kılar bu dönemler. Savunma havacılık temasının da jeopolitik risklerin arttığı bu dönemlerde daha çok gündeme gelmesinin temel sebebi bu diyebiliriz arkadaşlar. Görüşürüz.